Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Bugün işlerimiz vardı, ondan biraz geç başladık. Nasıl işlerimiz vardı? Bir tane siyah horoz getirdik. Mavi yumurta yumurtlayan siyah bir horoz. Mavi yumurta tavuklarımızla yavru alacağız. Gittik çarşıdan zincir aldık. Aslanımıza tasma aldık. Güzel bir tasma aldık. Zinciri de gezdirmek için aldım. Böyle bazen gezdiriyoruz falan. Tasması da zaten geceleri dişiyi bağlayacağım tasmayla. Gündüzleri de işte veyahut da gezdireceğim zaman da aslanı bağlayacağım. Biliyorsunuz ben aslanı bağlamıyorum normalde. Arka basarlarının bozulmaması için. Şimdi de kemik almıştım. Kemikleri tuzladım. Ateşin üstüne koydum. Gördüğünüz gibi ekmeğini doğruyorum ki ekmeği de içine katalım. Verelim hayvanlarımıza güzelce. Dün yoğurt verdik bildiğiniz üzere. Arada bir yoğurt takviyesi lazım. Bugün kemiğe tekrar döndük. Onun dışında al kızım al. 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 Al al al. Al git rahat bırak hadi. Onun dışında da ekstra bir şey yok. Hintlerimizi kapatacağız mecburen çünkü artık yerde siyah bir horozumuz var. Onu öldürür yoksa. Yani bugünlük böyle. Bugün biraz geç başladık videoya. Çünkü dediğim gibi çarşıda işlerimiz vardı. Onları hallettik. Saat 5.30-6 oldu. Videonun devamına yarından devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar baştan söyleyeyim, desteklerinizi esirgemeyin yani. Videoların devamı için diyelim. Devam edelim. Mavi yumurta horozumuz bu. Gördüğünüz gibi zil siyah güzel bir horoz. Genç yani 2 yaşında falandır en fazla. Bizim İstanbullarla bir kavga etti. Ama ayırdık. Bunları da dışarı saldım, dışarıda gezsinler diye. Mavi yumurta tavuğumuzun biri şu, biri de bu. 2 tane var. O ikisinden yavru almaya çalışacağız. Horoz bu yani gördüğünüz gibi. Tabi onu alınca buradaki adamı kapatmak zorunda kaldık. Çünkü bu adam biraz hırçın. 2 tane de dokundu ama engel olduk. Şekil bu yani, horozumuz bu. Alabilirsek bundan güzelce yavru alacağız.
Hadi bakalım. Yemeğini verdik. Bu sefer yemeğinin her şeyi daha bol. Biraz daha fazla yesin. Büyüdü adam, tasmasını bile aldı daha. Şimdi biraz geniş geliyor ama ben onu ayarlayacağım. Tam kendisine uygun yapacağım. Sonra rahat rahat gezsin. Şu anda henüz yabancılık çekiyor. Yakıştı hayvana vallahi. Ben kırmızı aradım ama kırmızı bulamadım. Daha sonra tam oturttuktan sonra daha net bir şekilde gösteririm tasmayı size. Şimdilik böyle göstereyim. Biraz geniş gördüğünüz gibi. Onu ayarlayacağım ben, onda sıkıntı yok. İkinci güne geçtik arkadaşlar. Bu ayrı kümesimizin altına biraz kuru toprak attık. Dibi de kurumuştu zaten. Suyunu koyduk, yemini koyduk güzelce. Fazla fazla da yem koydum zaten. Şimdi gidelim. Bu iki tane güvercinimizi, bir yavru, diğeri de sağa binen, kümese inemeyen güvercinimizi oraya taşıyalım. Ondan sonra da taşıdıktan sonra ben tekrar açayım videoyu. Taşıma işlemi tamam. Böyle şu şekilde göstereyim size. Hem bunu aldım, hem de bu yavrumuzu aldım. Miski yavrumuz. Şu şekilde yemleri, suları, her şeyleri tamam. Bunların kapılarını güzelce örtelim. Sıkıntı olmasın. Bir problem yok zaten, değil mi kızım? Şimdi ne yapacağız diyeceksiniz. Maşallah üzümler güzel çalışmış. Şuradan şöyle çiçeklerini görebilirsiniz zaten. Güzel çalışmış. Şu üzüm de güzel çalıştı. Genel itibariyle güzel çalışıyor yani ağaçlar. Sıradaki işimizi söyleyeyim hemen size. Salak tavuk da gurk olmuş. Kendi kendine. Yatıyorlar da bunlar çıkarmıyorlar. 3-5 gün sonra kalkıyorlar zaten. Şimdiki işimiz bu odunları... Dur! Şimdiki işimiz bu odunları doğramak. Bunları doğrayalım iyice, temize çekelim. Burada ayak altında kalsın, önümüz bayram zaten. Sebzemizi diktik. Buradaki sulamayı bu artezyenden değil, küçük kuyumuzdan yapıyoruz. Sebzeyi de size akşamüstü gösteririm zaten. Şimdi şu odunlarla uğraşalım. Az önce bir şey fark ettim. Gel kızım gel. Gümüşün üstünde kene var. Şöyle göstereyim size, hem de çok büyükler. 3 tane burada. Bir tane de sol tarafta. Dur kızım. Şöyle şurada göstereyim. Bayağı da büyümüşler.
Dur nasıl göstereyim. Bakın şurada 3 tane. Çok büyük. Bu tarafta da var aynı şekilde. Bunları ben birazdan ilaç dökeceğim. Benzin dökeceğim. Sonra penseyle çekeceğim. Yoksa hayvan zayıflar, hiçbir şey yaramaz, ne yediği ne içtiği. Bunu çekeyim. Sonra işe başlayalım. Vallahi bugünlük bu kadar yapabildim. Zaten iftara yarım saat kalmadı. Paydos edelim. Daha yeter. Şöyle şurayı yarısı olmasa da 3'te 4'te 1 işte tamamdır. Burayı doğradık. Bu kızımızın üstündeki keneleri de söktük. <coughs> Bir sıkıntısı yok şu anda. Toplayalım malzemelerimizi. Ondan sonra daha dediğim gibi diğer ufak tefek işler var. Onları da ben hallederim zaten. Videomuzu bitirelim. <clears throat> Bana destek olmak için abone olup videoları beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.